Faruk abi gelsene sen.
Artık nasıl dur bandırayım da çocuğu.
Bu ben, ye- ben yemem. Az,
Yedin mi sen?
La ekmeğe bandırılmak yenmez.
az yesin be. Aytekin.
Şu Allah şöyle dolu.
Kaynar ya o çocuğu. Evlat.
Kaynar ha.
He yanarsın, pardon pardon, çok özür dilerim ben adam.
Ha, aha Aytekin abi değil.
Ha?
Aytekin abi Safa.
Sefa?
Coşkun'un oğlu ya.
Öyle mi?
İrfan'ın oğlu ya la.
Evet, ah, evet.
İrfan'ın.
Bak ya, bak bak bir de ayırıyorsun onu değil mi?
He.
Aytekin.
Ben
Ağzına da ver abi, ağzına da ver.
Kayınçım bakar var sağ olsun ya.
enişteme bakacağım abi,
Ağzına da ver abi.
Sen de bakarsın, bok gibi bakarsın.
eniştem.
A, A diye, A, A diye. <laughs> Demin çay içtik o kamera.
Bak.
A, A.
Attım ya videoyu. Ama
Çayı Gökhan mı içiriyordu buna?
Çay bu.
o şivedi de söylediği laflar
Kim ya? Ben bir şey demedim ya. Ne diyorsun ya?
Faruk'a.
Siktir et, bu adam değil ya.
Faruk adam değil mi?
Ne adamı lan?
Kaş, çatal var ya da.
Adam benim.
Çatal var ya, çatalını alsana.
Anama söyle, bacıma söyle. Ne la bu yeter da.
Biraz. Al.
Küfür işi yok yemek yerken dedim.
Küfür edeyim sen, ben bir sigara çekeyim.
Kü, kü, yemek yerken yok bak. Çatalını alsana kardeşim, çatalını.
Nimet. Al.
Çatalından alsana kardeşim.
Ben küfür etmeyeceğin adam olur mu la Türkiye'de?
Şunu al, çatal al, çatal al.
Hazır kalmaz ya.
He? <laughs>
Karnım aç.
Ben hiçbir şey yemedim ya. Buna geldiyse güzel çıkarırım seni yani. Ben için bunu götürmesin.
Faruk gibi bakıcı, Aytekin gibi kayınçı bulursan var ya,
He.
Tamam
oh anasını. Bu
Gökhan bir
da, amına
dünya.
yandan
kaydı işte.
Ee, bu vallahi billahi.
çayını içirir. He.
He, amına kaydı işte.
Çayı bile adam içiriyor la.
He. Aman oğlum oğlum.
Bu dünya ne oğlum sen? Dünya şey için mi geldin oğlum?